Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir affetme meditasyonu yaptıracağım. Hep beraber yapacağız. Ee, bunun için öncelikle sakin bir ortama geçelim. Sakin ortamda mümkünse uzanalım. Yatağınıza veya kanepenize uzanın. Loş bir ışık tercih edelim. Hatta ışığı kapatın bence. Evet, sakince yatağınıza ya da kanepenize uzanın. Ellerinizi, ayaklarınızı rahatlatın ve gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapattığınız zaman ne yapacağız? Alfadan teta'ya geçiş yapmış olacağız. Evet, teta dalgasına inmeye çalışacağız daha doğrusu. Bunun için de tabii bir beş dakika derin nefes almamız gerekiyor. Evet. Alalım derin derin nefes. Burnumuzdan alalım. Gözlerimiz kapalı. Hu diyerek diyaframdan verelim. Karnımızı şişirerek veriyoruz. Yeniden burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Aldığımız nefesle kaburgalarımız genişliyor. Verirken sesiyle veriyoruz. Sadece nefesinize odaklanacaksınız. Devam. Alın nefesi. Bunu birkaç dakika yapacağız. Bunu böyle yaptığımız zaman teta'ya inmek, zihni susturmak çok daha kolay olacak. Ee, sadece nefesinize odaklanın ve başka hiçbir şey düşünmeyin. Devam ediyoruz. Verirken karnı şişirmeye dikkat edin. Alın. Sadece benim sesim ve Tibet çanlarının sesine odaklanın. Evet, başlıyoruz yavaş yavaş. Bu bir affetme meditasyonu. Niyetimizi öyle koyalım.
Niyet ediyorum. Geçmişte beni üzen, inciten, kıran, sevdiklerim veya sevmeden hayatıma girmiş olan herkesi affetmek için bu meditasyona. Evet, niyetimiz geçmişimizde bizlerin hayatına herhangi bir sebeple girmiş olan ama bizde kalıtsal izler bırakan ve dört bedenimizi, duygu, zihin, beden, astral ve artı fiziksel bedenimizi etkileyip belki çıkıp gitmiş, belki hayatımızda hala var olmakta devam eden insanları affetmeye. Evet, nefes almayı asla bırakmayın. Devam ediyoruz derin. Bu diyerek bırakıyoruz. Elleri ayakları açtık. Nefesimizi verirken kırgınlık, kızgınlık, olumsuzluk, incinmişlik duygularının vücudunuzdan dışarıya çıktığını imgeleyin. Bu meditasyonla her nefes verişinde affetmeme enerjilerini, tutunduğun öfkelerini de serbest bırakıyor olacaksın. Aldığın her yeni nefesle tazelenirken bıraktıkça hafifleyeceksin. Uzandığın yerde vücudunun nasıl hafiflediğini fark ederken ağırlığını yatağa bıraktıkça bedenini hissetmekten, dinlemekten vazgeçecek, daha çok zihinsel boyuta geçeceksin. Çevresel seslerden uzaklaştıkça sesime odaklanarak hafifliyorsun. Evet. Nefes al ve ver. Nefes al ve hu diyerek ver. Vücudunda karıncalanmalar, elektriklenmeler, kaşınmalar olabilir. Mümkünse bunlara tepki verme. Hareket etmemeye çalış. Ellerini, ayaklarını serbest bırak. Bacaklarını serbest bırak. Belini serbest bırak. Kollarını serbest bırak. Kaburgalarını, boynunu, başını serbest bırak. Bu meditasyon sırasında olumsuz duygulara odaklanmak ve canlandırmak yerine onları kabullenmeye ve tümünü bırakıp sadece hafiflemeye niyet ediyorsun.
Geçmişten bugüne taşıdığın kırgınlık, öfke hallerini omzunda taşıdığın bir çantayı bırakır gibi veya sırtında taşıdığın bir çuvalı bırakır gibi bıraktığını zihninde görüyorsun. Hepsinden kurtulduğunu, onları taşımanın seni nasıl yorduğunu bildiğin için bırakmış ve hafiflemiş senin nasıl özgür, nasıl rahat ve nasıl kurtulmuş olduğunu hisset ve bunu fark et. Lütfen. Her ne olduysa oldu ve bitti. Tamamen kurtulmak için şimdi bu insanlarla arandaki öfke bağlarını eline aldığın altın bir makasla kestiğini zihninde gör lütfen. Herkesi salıverdiğini, böylece kendinin de nasıl özgürleştiğini ve nasıl rahatladığını gör. Bu deneyimlerden derslerini aldın ve geliştin. Nefes al ve ver. Nefes al ve hu sesiyle ver. Hu sesiyle bunların hepsini sonsuzluğun derinlerine gönderiyorsun. Geçmişimi olduğum gibi kabul ediyorum artık. Her ne olduysa kendi sağlığım ve iyiliğim için affediyorum artık. Enerjimi anda tutmak için, enerjimi geleceğimi anda yaratmak için doğru şekilde kullanmayı seçiyorum. Geçmişim beni geriye çeken ayak bağlarını elimdeki altın makasla kestim. Affedici olmayı seçiyorum. Hayatım boyunca beni üzen insanların hepsini affediyorum. Onları değiştirme çabama son veriyorum. Affederek üzerimde onlarla ilgili bütün taşıdığım enerjileri geri gönderiyorum. O insanlardan kalan enerjilerin hepsini bilinç ekleyerek sahiplerine iade ediyorum.
Bana kendimi kötü ve değersiz hissettiren tüm gizli inançlarım içinde kendimi affediyorum. Herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Onların benim aynam olduklarını fark ediyorum. Geçmişin tüm kalp kırıklıklarını yüreğimdeki sonsuz sevgiyle iyileştiriyorum. Özgür bıraktığım bu insanları uğurluyor ve onlara teşekkür ediyorum. Kendimi seviyorum. Al derin nefes. Ver. Kendimi seviyorum. Al derin nefes. Ver. Kendimi seviyorum. Al derin nefes. Ver. Kendimi seviyorum. Şu an aslında titreşiminiz oldukça yükseldi. Evet. Titreşimimi yükseltiyorum. Titreşimimi yükseltiyorum. Nefret enerjisiyle kendimi sabote eden bütün duygulardan arınıyorum. Ben değerliyim. Özgürce ilerlemeyi seçiyorum. Ben değerliyim. Kendime duyduğum öfkeleri de dönüştürüyorum. Kendime de anlayışlı ve şefkatli olmayı seçiyorum. Ve öyle de oldu. Al derin nefes. Ver. Al derin nefes. Ver. Evet. Siz çok değerli ve çok kıymetlisiniz. Şimdi istediğiniz zaman gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.